Arkadaşlar merhaba. Eğitim Vadisi Soru Bankamızın ikinci modülündeki sözcükte yapı kısmını çözeceğiz. Yapım ekleri test 17. İlk sorudan başlayalım. Bu dizedeki numaralanmış sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır diyor arkadaşlar. Buna göre baktığımızda kıvrak sözcüğü kıvırmaktan kıvrak olmuş. Yani fiilden isim yapım ekini almış arkadaşlar. Fiilden isim olmuş. Çözmekten çözülmek dediğimde arkadaşlar fiilden fiil yapım ekini almıştır. Fiilden fiil yapım eki. Uzdan alacağız arkadaşlar. Uzdan uzak olmuş. İsimden ne olmuş arkadaşlar? Uzak isim olmuş arkadaşlar. Burada da isimden isim yapım eki vardır. Yitmekten yitik dediğimde yitmek fiil kök, fiilden isim olmuş. Gözlerin dediğimde göz isim köktür. Larlar çokluk ekidir arkadaşlar. Senin gözlerin. Dikkat ederseniz buradaki bütün ekler çekim ekidir. Yapım eki yoktur. Cevabımız Edirne olacak. İkinci soruya geldik. Aşağıdaki cümlenin hangisinde altı çizili sözcük birden çok yapım eki almıştır? Şimdi baktığımızda arkadaşlar arttan ardımız dediğimizde dikkat ederseniz burada yapım eki yoktur. Çekim eki vardır. Oynamaktan oyun dediğimizde arkadaşlar, oynamaktan oyun dediğimizde arkadaşlar, oyundan oyuncak. Burada nedir? Bir tane var. Oyundan oyuncak bir tane. Seyretmekten seyirci dediğimizde dikkat ederseniz seyretmekten seyir, seyirden seyirci olmuş arkadaşlar. İki tane var. Tartmaktan tartışmak, tartışmadan tartışma, tartışmadan da tartışmacı dediğimizde 1, 2, 3 tane yapım eki vardır. Gençler fiilimsiler yapım ekidir. Lütfen buna dikkat edin. Fiilimsileri isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil eklerinde ne yapacağız? Yapım eki olarak alacağız. Dostunun dediğimde arkadaşlar buradaki zaten yapım eki değil çekim ekidir. Cevabımız Denizli olacak. Birden fazla yapım eki varmış. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde gin, gın, gün, gun eki ötekilerden farklı bir işlevde kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım. Özgün dediğimizde arkadaşlar özgün, dikkat ederseniz burada ne olmuş? Özden özgün, isimden isim yapmış. Dalmaktan dalgın dediğimde fiilden isim yapmış. Ölmekten ölgün dediğimde fiilden isim yapmış. Sürmekten sürgün dediğimde fiilden isim olmuş, fiilden isim yapım ekini almış. Durmaktan durgun, fiilden isim yapım ekini almış. Diğerlerinden farklı olanı istemiş. Cevap ne olacak? Adana olacak gençler. Öz burada isimdir. İsimden isim yapım eki aldığı için cevabımız Adana. Dördüncü soru. Numaralanmış sözcüklerden hangisi ötekilerden farklı işlevli bir yapım eki almıştır?
Öykü arkadaşlar dikkat ederseniz öyküden öykücü olmuş, isimden isim yapım eki almış. Yakmaktan yakıcı dediğimde dikkat ederseniz fiilden isim yapım eki. Aşçı dediğimde isimden isim yapım eki. Arabacı dediğimizde araba isim, arabacı dediğimizde isimden isim yapım eki. Çay isim arkadaşlar, çaycı dediğimde isimden isim yapım eki. Cevap arkadaşlar ne olacak? Balıkesir olacak. Yakmaktan yakıcı, fiilden isim olduğu için arkadaşlar. Beşinci soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde altı çizili sözcük ötekilerden farklı işlevde bir yapım eki almıştır? Sinemadan sinemalık dediğimizde isimden isim yapım eki. Önden öncelik dediğimizde arkadaşlar önden önce, önceden öncelik dediğimizde isimden ne olmuş arkadaşlar? Yine aynı şekilde isim olmuş. Görmekten görüş, fiilden isim yapım eki. Sırdan sırdaş, isimden isim yapım eki. Yaştan yaşlı, isimden isim yapım eki arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Görmekten görüş diğerlerinden farklı olduğu için cevabımız C seçeneği olacak. Fiilden isim yapım eki aldığı için. Altıncı soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde altı sözcük ötekilerden farklı bir ek almıştır? Saymaktan sayım, fiilden isim yapım eki. Can, canım dediğimde arkadaşlar dikkat edersiniz burada ne var? Benim canım dediğimizde burada çekim ekidir. Seçmekten seçim. Burada nedir arkadaşlar? Seçmekten seçim, fiilden isim yapım eki. Geçmekten geçim dediğimde fiilden isim yapım eki. Bakmaktan bakım dediğimde arkadaşlar dikkat ederseniz burada da ne olmuş? Sözcüğün anlamı değişmiş. Yapım ekidir. Bakmaktan bakım, fiilden isim yapım ekidir. Cevap Balıkesir olacak. Yedinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinde altı sözcük ötekilerden farklı işlevde bir yapım eki almıştır? Kısmaktan kısa, fiilden isim yapım eki. Yaştan yaşamak arkadaşlar. Yaş isimden ne olmuş arkadaşlar? Yaştan yaşamak dediğimiz için isimden fiil olmuş. Türden türemek dediğimizde isimden fiil olmuş. Kandan kanamak dediğimizde isimden fiil olmuş. Oyun, dikkat ederseniz arkadaşlar burada nedir? Oynamaktan, oyundan oynamak olmuş. İsimden fiil yapım eki olmuş. Diğerlerinden farklı olanı istemiş. Kısmaktan kısa dediğimizde fiilden isim olduğu için cevabımız Adana olacak. 8. soru. Numaralanmış cümlenin hangisinde ecek acak ötekilerden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Gezilecek bir yer, derdimizi anlayacak, bize yardımcı olacak. Bir dursun arkadaşlar bu. Olmayacak bir iş, konacak yer, midesine dokunacak yemek, dokunacak yemek. Gezecek bir yer, nasıl yer, gezecek yer. Nasıl iş, olmayacak iş. Nasıl yer, konacak yer. Nasıl yemek, dokunacak yemek. Aslında bunlar nedir arkadaşlar? Sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil ekleri de aynı şekilde nedir? Birer yapım ekidir. Yapım eki olarak görev yapar. Ama iki de derdimizi anlayacak ve bize yardımcı olacak dediğimizde buradaki kip ekidir arkadaşlar. Cevabımız Balıkesir olacak.
9. soruya geldik. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangileri hem yapım hem de çekim eki almıştır? Bakalım gençler. Yağmurdan yağmurlu dediğimde yapım eki almış sadece arkadaşlar. Burada sadece yapım eki var. Çocuklardan çocuklar, çocukların dediğimizde sadece çekim eki almış. Tenhadan dikkat edersen tenhalaşmak, tenha isim kök, tenhalaşmak dediğimde isimden fiil yapım eki almış. Tenhalaşmıştı dediğimizde bunlar da nedir? Çekim ekidir. Demek ki 3. öncülde hem yapım eki hem de çekim eki vardır. Yoldan yolcu, yolcudan yolculuk dediğimizde yapım eki almış. Yolculuğumun dediğimde çekim eki almış. Demek ki cümlede dikkat ederseniz hem çekim eki hem de yapım eki vardır. Arasında dediğimde aradan arası, dikkat ederseniz burada sadece çekim eki var. Bu da gitti. 3 ve 4 doğru cevaptır arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. 10. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı sözcüklerde birden çok yapım eki vardır demiş arkadaşlar. Bakalım. Geçmekten geçmiş bir tane. Üzmekten üzücü bir tane. Anlamaktan anlatım dediğimde bir tane. Hikayelerin dediğimiz arkadaşlar hikaye, dikkat ederseniz hikaye isim köktür. Hikayeler in dediğimizde bunların hepsi çekim ekidir. Yapım eki yoktur. Devam ediyorum. Görmekten görü, görmekten görü, görüyordu dediğimizde arkadaşlar burada da ne var? Sadece çekim eki var. Hangisinde daha fazla diye sormuş. Anlamaktan anlatmak, anlatmaktan anlatım dediğimizde burada iki tane var. Cevabımız C seçeneği olacak. 11. soru. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisinde yapım eki vardır? Bakalım. Düzelecek dediğimizde gençler, düzelecek, düzden düzelmek dediğimizde isimden fiil yapım eki almış. Evet, yapım eki vardır. Yoluna dediğimizde yoldan yola hiçbir anlam değişmesine uğramamış, çekim ekidir. Kapına dediğimde anlamı değişmemiş, çekim ekidir. Ayağına dediğimde çekim ekidir arkadaşlar. Dikkat ederseniz ayağına yönelme hal eki almıştır. Çeşmelerden dediğimde çeşme isim kök, larler çokluk eki, danden de ayrılma hal ekidir. Bunların hepsi de nedir? Çekim ekidir. Gitti. O zaman cevabımız ne olacak? Adana olacak. Düzelecek dediğimde düzden düzelmek yapım ekidir. 12. soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde C, C, Ç, Ç eklendiği sözcüğe diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Piknik alanı sessizce terk etti. Gizlice anlatmış. Açıkça konuşup tartışalım. Basitçe anlatsam, kardeşçe oturup sıkıntılarımızı konuşalım. Burada dikkat ederseniz arkadaşlar burada sessizce, gizlice, açıkça, basitçe derken anlamda bir değişime uğramamış ama kardeşten kardeşçe bir duygu haline geldiği için anlam değişmiş, yapım ekidir arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? Edirne olacak.
13. soru. 13. soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde ş, ış, iş, uş, üş eki ötekilerden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Görmekten görüşmek dediğimizde arkadaşlar, dikkat ederseniz görmekten görüşmek fiilden fiil yapım ekidir. Bulmaktan buluşmak fiilden fiil yapım ekidir. Tartmaktan tartışmak fiilden fiil yapım ekidir. Diğerine bakalım. Vurmaktan vuruşmak fiilden fiil yapım ekidir. İnanmaktan inanış dediğimde dikkat ederseniz inanmak fiil köktür. İnanış dediğimde fiilden isim yapım ekini almış. Diğerlerinden farklı olduğu için cevabımız Edirne olacak. 14. soru. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisinde miş eki diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmış? Arabaları bozulmuşsa toplantıya yetişemeyecekler dediğimizde arkadaşlar. Dikkat ederseniz arabalarının bozulmuşsa bir dursun. Ekşimiş yiyecekler, solmuş yüz, kullanılmamış eşya, tanınmış bir aile. Dikkat ederseniz hepsini ismi nitelemiş. Nasıl yüz, solmuş yüz. Nasıl yiyecekler, eskimiş yiyecekler. Nasıl eşyalar, kullanılmamış eşyalar. Nasıl aile, tanınmış aile dediğimde aslında bunlar nedir arkadaşlar? Mış miş sıfat fiil ekidir. Sıfat fiil eki de nedir? Yapım ekidir. Ama bozulmuşsa dediğimde dikkat ederseniz hiçbir şekilde ismi nitelememiş. O yüzden ben bunu sıfat fiil diyemem. O yüzden arkadaşlar dikkat ederseniz diğerlerinden farklı olduğu için cevabımız Adana olacak. 15. soru. Aşağıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde ecek, acak eki yapım eki görevinde kullanılmıştır? Hemen bakalım. Çorum'a gidecek turistleri karşılıyordum. Gidecek turistler. Toplanılacak bir kitabı yayımlamanın anlamı yoktu. Toplatılacak bir kitabı yayımlamanın anlamı yoktu. Toplatılacak. Çiçekler açılacak. Buralar rengarenk olacak. Çiçekler açılacak. Aradığı kitabı bulamayacak. Çocuk tornacı olacaktı. Şimdi buna bakarsak arkadaşlar dikkat ederseniz Çorum'a gidecek turistler. Nasıl turistler? Gidecek turistler. Nasıl kitap? Toplanacak kitaplar dediğimde bunlar nedir? Sıfat fiildir. Buradaki acak ecek sıfat fiil ekidir ve yapım ekidir. Ama diğerlerine baktığımızda açılacak, bulamayacak dediğimizde ya da olacaktı dediğimde bunlar gelecek zaman kip ekidir. Cevabımız 1 ve 2 Adana olacak. 16. soru. Aşağıdaki dizenin hangisinde altı çizili sözcükte birden çok yapım eki yoktur?
Becerikli dediğimizde dikkat ederseniz iki tane yapım eki var. Kızmaktan kızarma, kızarmaktan kızarması dediğimizde arkadaşlar aynı şekilde iki tane. Dolmaktan dolgun, dolgundan dolgunluk dediğimizde iki tane. Gezmekten gezdirmek, gezdirmekten gezdirdiğin dediğimizde arkadaşlar iki tane. Ama insaflısını dediğimizde insaftan insaftan, insaflı dediğimizde isimden isim yapım eki almış bir tane yapım eki vardır. Cevabımız Edirne olacak. 17. soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Fiilden isim türeten yapım eki. Hemen bakalım. Ne gelirse onlardan gelir bana. Çalışma, gücü, yaşama direnci, mutluluk gibi kazanılması zor, mutluluk gibi yitirilmesi kolay dersek. Şimdi çalışmaktan çalışma, yaşamaktan yaşama, kazanmaktan kazanılması dediğimizde evet arkadaşlar fiilden isim türeten yapım eki vardır. Soyut ad türeten yapım eki mutludan mutluluk dediğimde evet arkadaşlar lık lik soyut anlam türetir. Hatta anne nedir? Somut bir kavram iken ben annelik duygu haline getirdiğimde soyut kavrama dönüşüyordu. Doğrudur. Fiilden fiil türeten yapım eki. Hemen bakalım. Yitmekten yitirilmek dediğimde evet fiilden fiil yapım eki almıştır. Yer adı türeten yapım eki. Yer adı türeten yapım eki. Hemen bakalım. Bir kalsın gençler. Fiile çatı anlamı katan yapım eki çatı eklerimiz neydi? L ve N çatı ekleriydi. Kazanılması dediğimde kazanmaktan kazanılması şuradaki L çatı ekidir. Dikkat ederseniz yer adı türeten yapım eki yoktur. Cevabımız Denizli olacak. 18. soru. Aşağıdaki cümlenin hangisinde bu cümlede altı çizili sözcükteki ek ile benzer işlevde bir ek vardır? Çorum'da günümüzden 7000 yıl öncesine ait kültürel verilere rastlandı. Kültürden kültürel, isimden isim yapım eki almış. Bahçesinde birkaç erik ağacı vardı. Elmalar sayıldı. Bana 3 elma düştü. Bölgesel. Evet arkadaşlar bölgeden bölgesel dediğimizde bölge isim köktür. Sağ eki dikkat ederseniz isimden isim yapım eki alır. İsimden isim yapar. Cevabımız C seçeneği olacak. Arkadaşlar çözümümüz burada bitti. Bir dahaki çözümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.